Şimdi eşitsizlik çözerken eşitsizlikte ne demiştim ben? Mutlak değerli ifade çarpım durumundaysa. Bak buradaki mutlak değerli ifade çarpım durumunda değil mi?
Aynen hocam.
Mutlak değerli ifade çarpım durumundaysa mutlak değerin içerisini sıfır yapan sayı çift kat kök alacaksın. Yani bunun kökü ne? 4. Bu ne olacak? Çift kat kök olacak. Tamam mı? Bunun içini sıfır yapan sayı kim? 1. O zaman tablonu çiziyorsun. Tablomuzu çizdik. 1, 2 tane kökümüz var. Ne? 1 ve 4. 4 neydi? Çift kat köktü. 2 tane yuvarlak koyuyoruz. Bakıyoruz eşitlik var mı? Eşitlik yok. Eşitlik olmadığı için hepsini boş bırakıyorsun. Geliyoruz işaret tespitine. Bak çift katlı köklerin işareti daima artıdır. Şunun işareti ise eksidir. Artı ile eksinin çarpımı eksi olduğu için eksiyle başlıyorsun. Eksi. Çift kat kökte işaret değişmiyor. Eksi. Burası da ne? Artı. Senden nereye istiyor? Sıfırdan küçük olan yerler. Yani buralar. Ne yapacaksın yani? 1 ile artı sonsuz aralığı diye yazıyorsun. Yalnız burada 4'ün içi boş olduğu için bu 4'ü ne yapıyorsun?
Çıkarıyoruz.
Çıkarıp atıyorsun. Şimdi bir kez daha söylüyorum. Mutlak değerli eşitsizlik sorularını çözerken mutlak değerli ifade tek başınaysa ya da yanındakiyle çarpım durumundaysa içeriği sıfır yapan sayıyı çift kat kök diye alıyorsun. Anladın mı?
Anladım hocam.
İyi. Bunu sen yapıyorsun. Buyur. Düzgün yaz. Şimdi konuşuyorsun. Mutlak değerli ifade tek başına mı?
Hocam şimdi bu çarpım durumunda.
Değil.
O yüzden bunun kökü 3 ve çift kak kök.
Çarpım durumunda. O zaman diyorsun.
<laughs>
Tamam.
Bununki
Ne çıktı?
<laughs>
<laughs> Eksi 1. O zaman buyur.
eksi 1.
Tablonu yap. Evet.
Şimdi bu çift kak kök.
Evet. Öyleydi. Tamam. <laughs> Tamam.
Hocam ben buna ÇKK diyeceğim ya.
Eşit. Tamam. Bir daha deme. Eşitlik var mı? Yok.
Yok hocam.
İşaret tespiti.
Bu her zaman artı, bu da artı olduğu için artı ile başlıyoruz.
Evet. X. Evet doğru. Nereye istiyor? Sıfırdan büyük.
Büyük taraf istiyor hocam.
Ne diyeceksin o zaman?
Eksi 1 ile 3 arasında.
Diyebilirsin.
Yani direkt sonsuz da diyebiliriz.
Birleşim. Ha öyle yaparsın ama
Ama şey çıkarır.
evet, eksi 1 ile artı sonsuz aralığı ama 3'ün içi boş olduğu için 3'ü çıkarırsın.
Aynen hocam.
O zaman cevap bu olur.
Evet.
Evet, diğeri aynıymış. Bu da aynı. Buna bakalım. En küçük iki farklı tam sayının diyor. Buyurun rengi değiştirelim. Buyur. Eşitini sağlayan en küçük iki farklı.
Şimdi hocam bu çarpım durumunda.
Evet, mutlak değerli ifade çarpım durumunda çift kat kök olacak.
Bunun kökü eksi 2 ÇKK.
Ben söyleyeyim, sen söyleyemiyorsun. Evet. Diğerinin kökü kim?
Şimdi hocam bunun kökü 1.
Evet.
Üstü 3 olduğu için çift kat kök değil.
Değil.
Diğerinin kökü kim? 3.
Bunun 3 ama çift.
Kuvveti çift olduğu için çift kat kök. Dur bakayım bir dakika.
Evet.
Şimdi eksi 2 aldık. Eksi 2 çift kat köktü. Sonracıma 1'i aldık. Sonra 3'ü aldık. Bu da çift kat köktü. Değil mi?
Evet hocam.
Tablomuzu yaptık. 3 tane kök var. 1, 2, 3 tane. Sayılar ne? Eksi 2 var. 1 var. 3 var. Eşitlik var mı? Ha, bu çift kat kökleri yazalım. Bu eksi 2 ve 3'te.
Evet.
Eşitlik var mı? Var. Bu ne demek? Hepsinin içini doldur demek. Çünkü sorun çıkaran bir sayı yok.
Evet.
Tamam. Geldik işaret tespitine. Çift kat kökleri işareti daima artıydı. Buradaki x'in önündeki işaret eksi olduğu için eksi. Diyeceksin ki hoca buradaki de eksi. Ama bunun kuvveti çift olduğu için bu artıya döner.
O yüzden
Bunları çarparsan da bu çarpım eksi çıkar. Demek ki eksiyle başlayacaksın. Eksi. Çift kat kökte işaret değişmiyordu. Eksi. Burası artı. Yine bu değişmeyecek. Artı. Nereyi istiyor? Sıfırdan küçük ve eşit diyor. Bak şimdi. Bu işin pis tarafı. Bak bunun aralığını yazalım. 1 ile ne diyeceksin?
eksi 2 ile.
Artı sonsuz aralığı diyeceksin. Kapalı bu. Ama burada öğrencinin gözü daima çözüm aralığına gittiğinden şunu göz ardı ediyor. Bu da çözüm kümesinde olmalı. Yani birleşim eksi 2 diyeceksin. Ama öğrenciler daima taradıkları yere baktıkları için bu gözden kaçıyor. Şimdi en küçük iki farklı tam sayı diyor. O zaman kim onlar? Biri eksi 2, diğeri de 1. Bunların toplamını istiyor. O zaman eksi 1 diye olacak. Tamam mı?
Tamamdır hocam.
Şimdi bunlardan yaptık biz. Evet, bunlardan yaptık. Ha, şunu. Şunlardan yok. Bundan da yaptık. Bir tane yapalım ama. Buyur. Mesela eşitsizliğin çözüm aralıklarından bak ben sana demiştim. Biri diyor. Hepsini istemiyor.
Evet.
Şimdi ilk önce kök bulacaksın. Buyur.
Hocam şimdi bunun kökü yok.
Var.
Üsttekinin.
Var yavrum.
Nazı var.
Var. Göstereceğiz. Bunu gideceksin x kare eksi 2'yi 0 eşitleyeceksin. Öğrenci milletinin gözü hep pozitif tam sayılara iliştiği için burada x kare eşittir 2 olunca a diyor karesi 2 olan tam sayı yok.
Ha, kök 2.
Olabilir. Köklü. Peki ben x kare eşittir 4 yazsam sen x için ne derdin?
2 ya da eksi 2.
O zaman burada x kare eşittir 2 diye yazdıysam x için o zaman artı eksi kök 2 demek zorundasın. Şimdi aşağıdan gelen kök bunu 0 eşitlersen x bir 2 çıkar, x bir de eksi 2 çıkar.
Aynen hocam. Evet hocam.
Bulduğumuz sayılar 4 tane. 1, 2, 3, 4 tane kök bulduk. Ne var? Eksi 2 daha sol tarafta kalıyor. Sonra eksi kök 2 burada. Artı kök 2 burada. 2 de buradadır.
Evet.
Şimdi eşitlik var mı? Var. Paydayı 0 yapanlar kim? 2 ve eksi 2. Onların içini boş bırakıyorsun. Şunların içini dolduruyorsun.
Evet.
Geldik işaret tespitine. En yüksek derecenin önündeki işarete bakıyorsun artı. En yüksek derecenin önündeki işarete bakıyorsun artı. Artının artıya bölümü artı olduğu için artıyla başlıyorsun. Artı, eksi, artı, eksi, artı. Nereye istiyor? Sıfırdan büyük ve eşitler. Buralar. Yani ne çıkacak bunun çözüm aralığı? Eksi sonsuzla eksi 2. Değil mi?
Evet.
Birleşim ne çıktı? Eksi kök 2 ile artı kök 2. Pardon, bunlar köşeli parantez.
Aynen hocam.
Pardon. Başka var mı? Var. Birleşim ne diyeceksin? 2 ile artı sonsuz aralığı diye. Yalnız çözüm aralıklarından biri diyor. Hangisi var bunlardan? Eksi kök 2 ile artı kök 2 var. Ama eşitlik var mı? Yok ikisinde, değil mi?
Evet.
2 ile artı sonsuz. Evet, bu var. Çözüm aralıklarından biri demiş. Bunlar aynı. Ha, böyle bir soruyu nasıl çözersin?
Hocam ben şimdi bunları bir eşitlerim.
Evet. Payda eşitleme yaparsın.
Aynen hocam.
Ne çıkar orası? X kare eksi 4 bölü x kare eksi 4 bölü. Ha, şimdi tek bir tarafı eşitsin 0 oldu. Şimdi kökleri bulursun.
Şimdi bunun kökleri 2 ile eksi 2.
Hı hı.
Bunun kökü 0.
Evet.
Sonra bunları yazarım.
Hı hı.
Eşitlik var.
Evet, bir yuvarlaklarımızı yapalım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hayır, şey biraz hocam.
Geri alalım. Maalesef o çift kat şey çok karıştırılıyor. Şurası neydi? Eksi 2 idi. Şunlar içi boş olacak. Evet, eşitlik var. Paydayı 0 yapan içi boş, diğerinin içi dolu değil mi?
Aynen hocam.
Tamam. Gelelim işaret tespitine. İşaret tespiti x, evet ile başladın.
Hocam şimdi bunun artı en yüksek onun artı artı geliyor.
Nereyi istiyor?
Küçük tarafı istiyor.
Evet. O zaman ne olacak?
Eksi sonsuzla eksi 2
2 birleşim
birleşim 0'la 2.
2 dedin. Dur. 2'de dikkat edersen köşeli parantez var.
Sonra bir de aynen hocam.
O zaman hangisi olacak? Eksi sonsuz eksi 2 0 2 diye demek ki Adana. Tamam mı?
Evet.
Bundan yaptık. Burada da mesela benim de sürekli yaptığım bir uyarı. Eşitsizliklerde sakın işaret içler dışlar çarpımı yapma. Ama işareti kesin olarak biliyorsan bunu yapabilirsin. Mesela kalkıp burada içler dışlar çarpımı yapma. Belki bir iki soruda doğru cevabı tutturacaksın. Ama %100'ünde böyle bir şey olmaz. Peki ne yapacağız? Eşitliklerde soru çözümü yapılırken bir tarafı sıfır olmasını sağlayacağız. Ne tarafın olduğunun önemi yok. Yani 2'yi sol tarafa attım. Ne çıktı? Böyle bir şey çıktı.
Şimdi payda eşitliyorum burada. Payda eşitlemesi yaparken x'i yazdım. Eksi 2 ile bunu çarpıp yazıyorsun. Yani eksi 2x artı 4 diye. Bölü x eksi 2 büyük eşit 0. Üst tarafı düzenlersen eksi x artı 4 bölü x eksi 2 büyük eşit 0 diye. Şimdi eşitsi bir tarafı 0 oldu mu? Evet. Üst tarafın kökünü söyle. Üst tarafın kökü kim?
4.
Alt tarafın kökü kim?
2.
2. O zaman tablomuzu yapıyoruz. 1, 2 tane kökümüz var. 2 ve 4 diye. Eşitlik var mı? Var. Ne yapacağım? Paydayı 0 yapan 2'nin içi boş. Diğerinin içi dolu olacak o zaman. İşaret tespiti yaparken bak işareti kökleri nereden bulduysan o denklemde yap. Kökleri biz burada bulduk. O zaman bakıyorsun x'in katsayısı eksi. Bu x'in katsayısı artı. Eksinin artıya bölümü eksi olduğu için eksiyle başlıyorum. Eksi diyorsun, artı diyorsun, eksi. Sıfırdan büyük ve eşit demiş burası o zaman. Yani 2 açık, açık aralık, 4 kapalı aralık diye olacak. Tamam mı? Yani Ceyhan.
Aynen hocam.
Bunlar aynı. Biz değişik olarak değişik olanlara gidelim. Evet, buyur. Çözüm kümesi nedir diyor.
Hocam ilk köklerine bakalım.
Evet.
Eksi 4, 1 ve 5.
Evet, yalnız hemen bir uyarı. Burada grafiğin kökleri x eksenini kestiği ya da değdiği yerler. Tamam. Ama grafik burada 5 noktasında x eksenine teğet olmuş. Eğer grafik x eksenine teğet olmuşsa bu kökü çift kat kök alıyorsun.
Çift kat kök.
Tamam mı?
Aynen hocam.
Şimdi zaten sistem bu. Tablomuzu çiziyoruz. 3 tane kökümüz var. Bunu yorumla da yapabilirsin bu arada ama ben yapmayacağım. Eksi 4, 1 ve 5 dedin. 5 çift kat köklü. Eşitlik var mı? Var. Hepsinin içini dolduruyoruz. Hepsinin içinin dolu olması demek ne yap et bunları çözüm kümesine al demektir.
Aynen.
Şimdi bakalım. İşaret tespiti yaparken ben ne demiştim? Grafik sorularında işaret tespiti yaparken tablonun en sağındaki sayı kim?
5.
5'ten büyük bir sayı söyle bana.
6.
6 için grafiğe bakalım. 6 için görüntü ne olmuş?
Eksi.
O zaman eksiyle başlayacaksın. O zaman eksi. Çift kat kök olduğu için işaret değişmiyor. Eksi. Artı, eksi. Peki nereye istiyor? Sıfırdan büyük. Yani artı yazan yerleri. Yani eksi 4, 1 kapalı aralığı. Ama bunların içi de doluydu dikkat edersen. Yani bunun içi de doluydu. Kesinlikle ne yapman gerekiyor? 5'i de alman gerekiyor. O zaman ne olacak?
Adana.
Adana diye olacak.
Evet bu. Dur bakalım şunun şeyini bir ayarlayayım. Evet. Buyur.
Hocam şimdi köküne bakacağım. Bunun kökü
Tamam. Oradan eksi 2 geliyor.
eksi 2.
Fx'in kökleri.
Bundan eksi 1, 3, 6.
Evet. Evet. Yani bu sistemin kökleri bunlar.
Evet.
Şimdi.
Şimdi hocam bu zaten kökleri bunlar. Tabloyu çizeceğim.
Evet. 4 tane kök çıkmış
6, 3, eksi 1, eksi 2.
diye. Bakalım bir dakika müsaade eder misin?
Eşitlik yok.
Eşitlik yoksa o zaman hepsinin içleri boş.
Çift kat kök yok.
Şimdi işaret tespiti yaparken ne yapıyorduk?
Fx'in eksi
Bir dakika. Tablonun en sağındaki sayı kim?
6.
6'dan büyük bir sayı için. Mesela 7 verelim. 7 için burası artıdır. 7 için f de eksi oluyor. Yani bu artı bu eksi olduğu için o zaman eksiyle başlayacaksın.
Evet.
Eksiyle başlıyorsun. Eksi, artı, eksi, artı, eksi. Nereyi istiyor?
Küçük tarafı istiyor.
Yani bir yazalım aralık olarak.
Yani Edirne.
Tamam. Geçelim. Aynı. Bunu yapalım.
Hocam şimdi bunun köklerine bakıyorum.
Fx'in kökleri kim?
Eksi 1, 1 ve 5.
Eksi 1 var. Görebilir miyim?
Sonra bununkilere bakacağım.
Tamam. Dur şunu şöyle bir yazalım bir. X çarpı fx bölü x kare eksi 4. Küçük eşit 0. Fx'leri fx'in yazdın.
Şimdi buradan bir 0 gelecek.
Peki şunun kökü ne?
Bir de 2 ile eksi 2.
0. 2 ile eksi 2. Yani o zaman bu sistemin, bu eşitsizliğin kaç kökü oldu?
6.
6 tane kök oldu. Sıralayalım. Sayı doğrusunda sıralıyormuş gibi. 0 unuttum. Dur. Şunu geri alalım. 0 unuttum. Evet. 0 burada. Eksi 1 burada.
Eksi 1, eksi 2.
Eksi 2 burada. Buyur.
Şimdi hocam eşitlik var.
Eşitlikler içlerini bir şey yap bakalım bir. Yuvarlaklar yap.
Çift kat kök var.
Mı? Yok.
Yokmuş.
Peki. Kimlerin içini boş bırakacağım? Ona bak. Kimlerin içini dolduracağım diye bakma da kimlerin içini boş bırakacağım?
2 ile eksi 2'yi bırakacağım.
Evet.
Bunları bırakacağım.
2 ve eksi 2'yi.
İşaret tespiti.
Evet.
Şimdi fx eksi.
Şöyle de ama ya. Tablonun en sağındaki sayı kim?
Buradan 6.
5.
Yani, evet.
5'ten büyük bir sayı 6 için burada yerine yazarsan bu artı olur. F'in 6'daki görüntüsü bak ne oluyormuş?
Eksi.
Evet.
6'yı burada yerine yazarsan 36 eksi 4 yani artı. Yukarısı artı ile eksinin çarpımı eksi. Artıya bölersen yine eksi çıkar.
Eksi.
O zaman eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi diyeceğim. Senden nereyi istiyor bu vatandaş?
En büyük negatif.
Dur. Sıfırdan küçük olan yani eksi yerler değil mi?
Aynen.
Bura, bura, bura ve bura. Peki neyi istiyor? En büyük negatif x tam sayısı. Bu aralıktaki en büyük negatif x tam sayısı kim sence?
O da eksi 1.
Güzel. Eksi 1'dir. O zaman cevap bu. Evet, bu sorular çok ilginç. Mesela öğrenciler bu soru tipinde sayı olmayınca olayı yanlış yapıyorlar. Ben de bunu anlamıyorum. Şimdi sayı varken şunu geri alıyorum. Sayı varken ne yapıyorsan sayı yokken de aynı şeyi yapacaksın.
Evet.
Yani bu mx eksi n, evet.
Kökü m bölü m birinin, diğerinin de eksi m.
Doğru söylüyorsun. Yani eşitliğin bir tarafı 0 mı? 0. O zaman kökleri bulacağız. Kök nasıl bulunuyor? İçerisinde x olanları 0 eşitleyeceğim. Bunu 0 eşitlersen x ne çıkar? N bölü m diye çıkar. Şunu 0 eşitlersen x ne çıkar? Eksi m diye çıkar. Yani bunun iki tane kökü çıktı. Yazalım. Şimdi burada en büyük sıkıntı öğrencilerde, ya hoca hangisini ne tarafa yazacağım? Şimdi bak, sorunun başında m ve n'nin işaretleri verilmiş. M ne? Artı, eksi.
Sıfırdan küçük.
N ne? Eksi. Artı pardon. M eksi ise önüne eksi gelince ne olur?
Pozitif.
Artı. Yani bu artı oluyor.
Evet.
Şu n bölü m'nin işareti ne olur? Biri artı biri eksi olduğu için.
Eksi.
Ha, demek ki bu eksi olduğu için sol tarafa yazılacak. N bölü m diye. Bu artı olduğu için sağ tarafa yazılacak. Eksi m diye. Eşitlik var mı? Var.
Var.
Paydayı sıfır yapan kim? Eksi m. Bunun içini boş bırakıyorsun. Diğerinin içini dolduruyorsun. Gelelim işaret tespitine. Şimdi bak, işaret tespitini yaparken en yüksek derecelerin önüne bakacağız. Mesela bu x'in önüne bakıyorsun. X'in önündeki m'nin işareti ne?
Eksi.
Evet, burada eksi demiş çünkü. Buradaki x'in işareti ne? Önü artı. Eksinin artıya bölümü, o zaman eksiyle başlıyorsun.
Eksi.
Eksi, artı, eksi. Peki eşitlik senden nereye istiyor? Sıfırdan büyük olan yerler, değil mi?
Evet.
O zaman n bölü m kapalı eksi m açık aralığı diye olacak.
Hı hı.
Tamam mı? Evet, buyur. Klasik bir soru bu da yine. Eşitliğin bir tarafı sıfır mı?
Aynen.
Sıfır. Ne yapacaksın? Diğer taraf tek bir kesişkisi altında buluşmuş mu? Evet. Şimdi kökleri bulalım.
Evet, şimdi üst tarafın kökleri B ve C.
Evet, 0 eşitliği. Evet, C. Alt tarafın kökü ne çıkacak şimdi?
Alt tarafın kökü
Bakalım.
Ax kare eşittir 1 çıkacak.
Dur. Şöyle yazalım.
Yani
Ben yalnız bu soruda hata olduğunu düşünüyorum. Bu kareyi ben kaldırayım.
heh, evet.
Bana göre hata var gibi geliyor. Bunu ax eksi 1 diye alalım. Ax eksi 1 diye alırsan bunun kökü yani 0 eşitlersen 1 bölü a olur.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Şimdi tablomuzu yapalım. 3 tane kökümüz var. 1, 2, 3. Peki kimi nereye koyacağız? Şimdi bak A ve B'nin işareti neydi? Eksi.
Eksi.
C'ninki ne? Artı. O zaman C artı ise sağ tarafa yazıldı. Peki bu A, B ve eksi, 1 bölü A'nın ne tarafa yazılacağı konusunda şey yapıyorsan bakalım, sayı vererek yapalım.
1 bölü A önde olur yani C'nin arkasında.
Buna eksi 3, buna eksi 2 verelim. Değil mi?
Evet.
Ve B'ye eksi 2 verirsen burası eksi 2 olur. A'ya eksi 3 verirsen burası eksi 1 bölü 3 olur. Yani kim daha büyük?
Eksi 1 bölü 3 1'e daha yakın o yüzden.
Doğru. O zaman 1 bölü A'yı bu tarafa yazacaksın. Değil mi?
Evet.
B'ye de buraya yazacaksın. İşaret tespiti, pardon, eşitlik var mı?
Yok.
Yok. O zaman hepsi boş. İşaret tespiti yapalım. Buradaki x'in katsayısı, buradakinin, buradaki x'in katsayısı eksi.
Eksi.
Çünkü a'nın işareti eksi. Artıyı artıya ile çarpıp eksiye bölersen eksiyle başlayacaksın değil mi?
Evet.
Eksi artı, eksi artı, sıfırdan büyük, yani artılı yerleri istiyor. O zaman eksi sonsuzla b birleşim 1 bölü a ile c aralığı değil mi?
Hı hı.
Çözüm kümesi aşağıdakilerin hangisidir diyor. Biz değişiklik yaptık ya.
Edirne.
Öyle ama sadece o değil. Tamam mı?
Hı hı.
Bu arada hata yokmuş. Ben bir şey gördüm. Tamam, biz böyle çözmüş olalım. Bir de normal yolla çözeyim. Şimdi ben gördüm. Bunun kökü ne?
B.
B. Bunun kökü ne?
C.
C. Bak şimdi. Bunu 0 eşitlersen ax kare eksi 1 eşittir 0 mı?
Evet.
Buradan x kare eşittir 1 bölü a mı olur?
Evet.
Bak a burada negatif değil miydi?
Evet.
A burada negatif olduğuna göre x karenin sonucu negatif çıkmış olur. Yani bir reel sayının karesi negatif olamayacağı için buradan çözüm kümesi boş küme gelir.
Hmm.
Bak a neydi? Negatif değil mi a?
Evet.
A'yı negatif alırsan şurası eksi olur. Bir sayının çift kuvveti eksi olamayacağı için yani oradan kök gelmiyor. O zaman kök gelmiyorsa bizim tablomuzda hangi if sayılar olacak? B ve C değil mi?
Evet.
O zaman sayı doğrusuna baktığında B burada, C burada. İşarete bakalım. Buradaki x'in işareti artıydı. Bunun artıydı. Bu x, bunun kökü yok ama işarette bakmak zorundasın. Bu da eksi.
Evet.
Artıyı artıyla çarp eksiye bölersen eksiyle başlayacaksın. Eksi. Ne oldu? Artı eksi. Sıfırdan büyük. Yani B, C açık aralığı diye olacak. Tamam mı? Ona dikkat etmemişim ben.
Ha, bunu yapalım. Mesela diyor ki eşitliğin çözüm aralığı bu diyor. Ne düşünürsün? Bak bunun çözüm aralığı bu çıkmış. Buradaki 3 ve 6 sayıları için bu eşitsizlikteki x'li ifadelerin kökleri dersin değil mi?
Yani kökleri.
Peki 3 üst tarafın mı köküdür, alt tarafın mı kökü müdür sence?
Hocam şimdi dahil dediğine göre üst tarafın olacak.
Doğru.
6 olamaz.
Yani 3 üst tarafı 0 yapan bir değer dahil olduğuna göre o zaman x yerine 3 yazarsan 3 eksi m eşittir 0 diyeceksin ve m'yi bulacaksın.
Aynen hocam. Evet.
Yaz 3 eksi m eşittir 0'dan.
M3.
Tamam. Peki 6 sayısı nerenin kökü?
Alt tarafın. Alt tarafın kökü de 6 bölü n eşittir 6 ise n 36 çıktı hocam.
Yani bir dakika, bir dakika.
Ben yanlış bir şey yaptım ama.
Şimdi bir dakika. Şöyle yapalım. Bunu geri alalım. Şimdi 6 alt tarafın kökü değil mi?
Evet.
6 alt tarafın kökü ise buradaki x yerine 6 yazıp 0 eşitlemen gerekiyor. Yani 6n eksi 6 eşittir 0.
Evet.
N de buradan ne diye çıkar?
1.
1 diye çıkar. O zaman n'yi 1, m'yi 3 bulduk. Bunların toplamı da 4 diyoruz.
Hocam normalde mesela bunun kökü 6 bölen değil mi?
Kimin kökü?
Alt tarafın.
Doğru söylüyorsun. X eşittir 6 bölü n değil mi?
Evet.
E tamam. X yerine 6 yazarsan 6 bölü n'nin 6 çıkması için bak n'nin 1 çıkması gerekiyor.
Ben anladım.
Yine aynı şey yani. Bunu da yapalım. Mesela diyor ki bu sıralamaya göre kökleri bulalım. Eşitliğin bir tarafı 0. Tek bir kesir çizgisi altına toplanmış. Bu her birini 0 eşitliğe kökleri bulalım. Bunu 0 eşitlersen x n bölü m diye çıkar.
Evet.
Şunu 0 eşitlersen x m bölü p diye çıkar. M bölü p.
Ama çift kat kök.
Ama çift kat köktür. Çünkü parantezin dışında çift bir sayı var. Şuradaki nx kare, bak bunun kökü 0'dır.
Hı hı.
Buradaki x kare dediği için bu da çift kat kök olacaktır.
Evet.
Yani bu sistemin şu an 3 tane kökü var. 1, 2 ve 3 tane. Bunların sıralamasını yapalım.
Hocam direkt şey diye yapabilir miyiz?
Buyur.
Şimdi bu alt tarafın ya. Bunu almayacağımız için direkt Bursa olur mu? Çıkarmamız gerek çünkü sonra.
Ama her zaman çıkarılacak diye bir şey yok. Adam sana Denizli'deki gibi sorabilir yani.
Ha gerçi. Evet.
Şimdi bakalım. N bölü M'nin işareti ne bir kere? Bak N bölü M bunlar eksi. Bu eksi, bu eksi, bu artı olduğuna göre N bölü M'nin işareti nedir? Artıdır. Değil mi? M bölü P'nin işareti nedir? Eksidir. Bu da sıfır zaten. İşareti yok. O zaman sıfır ortaya yazıyorsun demektir. Artı olan N bölü M'yi sağa yazıyorsun demektir. Eksi olan M bölü P'yi de sola yazıyorsun demektir. Tamam mı?
Hı hı.
Eşitlik var mı? Yok. Gelelim işaret tespitine. İşaret tespitinde burada x'in katsayısı olan m bak ne verilmiş? Eksi verilmiş. Çift kat, pardon. Kim çift katlı? M bölü P. Onları yazmadık. Bu ve 0 çift katlı değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi bunun işareti eksi. Çift katlı köklerin işareti daima artıydı değil mi?
Hı hı. Evet.
Ama bak burada çok tehlikeli bir durum var. Bak. Bunun çift katlı kökü 0 ama bunun katsayısı olan n ne? Eksi.
Artı gelecek o yüzden.
Değil mi?
Evet.
Eksi olacak. Anladın mı? N'nin işareti eksi değil mi?
Ha tamam tamam. Evet evet.
Şimdi o zaman bakıyoruz. Bu işareti eksi bunun. Buranınki artı. Eksi ile artıyı çarptın. Eksi bölü eksi artı çıkar değil mi? O zaman artı ile başlıyorum. Artı. Eksi. Çift kat kökte işaret değişmiyor. Eksi. Burada da değişmiyor. Eksi. Senden sıfırdan büyük olan yerleri istiyorlardı. O zaman n bölü m ile artı sonsuz aralığı diye olacak. Tamam mı?
Evet.
N bölü m artı sonsuz diye.
Evet.
Şimdi sen ne yaptın az önce?
Benim dediğimde eşit olması gerekiyor.
Ya eşit de bir de şöyle bir şey var.
Bir de
İlla ki senin aralıkta olması gerekiyor.
aralıkta kullanılmaması gerekiyor.
Sen her zaman zannediyorsun ki benim çözüm aralığımda sıfır olacak ve ben o aralıktan sıfırı çıkaracağım diye. Öyle değil. Tamam mı?
Hı hı, anladım.
Evet. Değişik bir şey yok. Bakalım bir dakika. Mutlak değerli. Mutlak değerleri söyledik.
İki tane geride vardı hocam.
Tamam. Değişik bir soru. Mesela şuna bakalım.
Hı.
Şimdi bu mutlak değerli ifade ne? Yanındakiyle çarpım durumunda.
Çarpım durumunda.
İçini sıfır yapan sayı ne yapacaksın?
Çift kat kök.
Alacaksın. Yani x eşittir 3 çift kat kök oldu. Peki yanındaki x artı 3'ün içini sıfır yapan değer eksi 3.
O da çift kat kök.
Onun da çift kat kök. Çift kat kök diye. Peki aşağıda şu ifadeyi sıfıra eşitleyeceksin. İçerisinde x olan her şeyi sıfıra eşitleyeceksin. Kök bulacaksın.
Olmaz.
Ama 2'nin hiçbir kuvveti sıfır olmadığı için oradan kök gelmiyor.
Evet.
Buradan gelen kök de ne? 2. O zaman tablomuzu yazıyoruz. 3 tane kökümüz var bizim burada. Ne olacak onlar? Eksi 3 var, 2 var ve 3 var. Eksi 3 ve 3 çift katlı. Eşitlik var mı? Var.
Ya,
Paydayı 0 yapan 2'nin içi boş, diğerlerinin içi dolu. İşarete bakalım. Bunun artı, bunun artı, bunun artı, bunun eksi. O zaman eksiyle başlıyorsun.
evet.
Eksi, eksi, artı, artı, sıfırdan küçük ve eşit diyor. Yani ne yapacaksın? 2 ile 3 aralığı diyeceksin. 2 açık, 3 dahil. Ama bu aralığın içerisine ne yapacaksın? Eksi 3'ü de koyacaksın.
Evet hocam.
Tamam mı?
Hocam 2 ile, ha tamam tamam. Evet. Sonsuz.